Rejiminin Türk korkusu ve İran Türklerinin siyasi düşünceleri hakkında İsmail Bey Cingöz kendi düşüncelerini söyleyecek. Türkiye'den katılacak konferansımıza. Buyurun İsmail Bey.
İsmail Bey merhaba. İsmail Bey başlayabilirsiniz. Buyurun.
Öncelikle bütün katılımcılara ve izleyicilerimize saygılar ve selamlar sunuyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
İran rejiminin Türk korkusu ve İran Türklerinin siyasi düşünceleri başlığı. Tarihi ve coğrafi bağlamda Türk dünyasının tam da ortasında bulunan Oğuz Türkleri, Selçuklu ile temel etnik köken oluşturan büyük bir güç olurken yine aynı evrende, aynı coğrafya üzerinde Türk boyu ve Türkmen hanedanları olarak Karakoyunlu, Akkoyunlu, Safavi, Kaçarlar İran sahasında hakimiyet etmişlerdir. Hanedan isimleri değişse de 1925'lere kadar son bir yıl içerisinde İran coğrafyası Türk hakimiyetinde olan devletlerin idaresinde kalmıştır. Dolayısıyla son bir yıllık 1925'e kadar olan dönemdeki İran olan devletlere Türk devletleri olarak kayıtlara geçirilmesi önemlidir.
Hocam siz sabit, orada nəsə səs yayılır. Siz sabit dayanın ki səs yayılmasın lütfən. Davam edin, buyurun.
Hocam sizin sesiniz geliyor, o nedenle yankı yapıyor.
Hər şey yaxşıdır, davam edin lütfən. İndi yaxşıdır.
Birinci Dünya Savaşı'nın ardından İran'da mahalli isyanlar ve ayrılma hareketleri başlaması üzerine Bolşevik Rus orduları Kuzey İran'a girmiş ve bu süreçte İngilizler de İran Kaçar Hanedanı Şahı Ahmet Şah 1923'te Londra'ya götürülmüştür. Ahmet Şah Londra'ya götürülürken Ali Rıza Han İngilizlerin desteğiyle 1925'e kadar hem Şah naibi olarak hem de ordular komutanı olarak görevde kalmış ve 1925'te kanlı bir darbeyle Kaçar Hanedanı'na son vermiştir.
Kaçar Hanedanı'nın iktidardan uzaklaştırılması ve Rıza Şah'ın iktidara gelmesi süreciyle İran Türkleri için sorunlar tamamen başlangıcı oldu. Zira nüfus ağırlıklı olarak Türklerden oluşmakla birlikte Persler, Araplar, Kürtler, Türkler ve Yahudilerden müteşekkil İran toplulukları heterojen nüfus yapısında olmuştur. Lakin bu etnisiteler gibi Türk nüfusu 1925'lere kadar hanedanın olması ve yönetimin adi nedeniyle herhangi bir sorunla karşılaşmamıştır. Ancak Şah dönemiyle başlayan süreçle birlikte İran idaresinde Türk korkusu da başladı ve 1979'da Molla Devleti, Molla rejimiyle birlikte İran'da yine Türk korkusu devam etti. Son 30 yıl içerisinde zaman zaman yaygın kitlesel protestolar yaşandığı hatırda tutulur. İran'da son 30 yılda yaşanan protestolar incelendiğinde üç ana faktörün öne çıktığı görülmektedir. Birincisi, büyük ve geniş çaplıdan ziyade lokal diyebileceğimiz dar sahalarda oldukları. İkincisi, sürdürülebilirliklerinin uzun süreli olmadıklarından dolayı ortalama bir hafta içerisinde bastırıldıkları. Üçüncüsü ise tam manasıyla lider ya da önder idaresinde yürütülmediği.
Buyurun İsmail Bey.
Dolayısıyla, hocam ses yankılı geliyor mu?
Hayır, hayır, normal. Siz devam edin.
Dolayısıyla Mayıs 2006'da ayağa kalkan yaklaşık bir hafta boyunca tüm Güney Azerbaycan şehirlerinde protesto gösterileri düzenleyen Güney Azerbaycan Türklerine karşı ülkenin diğer bölgeleri sessiz kalmıştır. Yine başka bir örnekle 2009'da Fars bölgelerinde Yeşil Hareket adıyla başlayan protestolara bu defa Azerbaycan Türkleri, Türkler ve Arapların seyirci kaldığı görülmüştür. Yani halk hareketlerinde etnisiteye diğer etnik grupların yardım etmediği unutulmamalıdır. Lakin son dönemde Mahsa Amin isimli 22 yaşındaki bir kadının ahlak polisleri tarafından katledilmesiyle başlayan olaylara katılan protestocuların itici gücünün kadınlar ve gençler olması İran rejimi için büyük bir şok olmuştur. İran'da yaşanan gelişmeler üzerine İran'ın ve etnik yapısının gelecekte nasıl hareket edeceği büyük bir merak konusu.
İran'da en büyük etnik grubun %40'larla Türk kökenli olduğu 2014'te İran Dışişleri Bakanı Mehdi Salihi tarafından ifade edilmiş olması önemlidir. Zira bizzat devlet mekanizması tarafından Türklerin en büyük etnik grup olduğu deklar edilmiş. Bu arada gayri resmi rakamlarla İran %50'lere varan oranda Türk nüfusu ile Türk nüfusuna karşı temkinli ve artık hareket içerisinde olduğu ve büyük bir içerisinde olduğu da unutulmamaktadır.
Lütfen biraz daha sessiz olalım.
Yaklaşık 100 yıl önce kuzeyden kopartılan Güney Azerbaycan Türkleri diğer etnik gruplar gibi İran'da büyük olaylara katılmış olmalarına rağmen henüz milli haklarını temin etmeyi başaramadıkları görülmektedir. 20. yüzyılda Güney Azerbaycan Türkleri iki defa 1925 ve 1945'te milli hükümet kurarak amaç ve arzularını ortaya koymuş olsalar da Tahran rejimi ve halk savunma kuvvetleri tarafından kanlı bir şekilde bastırılmışlardır. İran özellikle 1979 devrimi ile başlayan süreçten itibaren büyük bir baskı ile yönetilmekte olsa da zaman zaman etnik nüfus eksenli halk hareketlerinin yaşandığı da tutulmalıdır. Bu kapsamda İran, yani Güney Azerbaycan Türklerinin de gelecekleri üzerine planlar yaptıkları muhakkaktır. Ana hatları ile bağımsızlık, özerklik, Azerbaycan ile doğrudan birleşmek fikirlerinin öne çıktığı görülmektedir. Dördüncü bir husus olarak Türklerin gelecekte Güney Azerbaycan'da önce bir bağımsız devlet kurma ve ilerleyen süreçte kuzeyde Büyük Azerbaycan'la birleşerek bir fikir ortaya koydukları da unutulmamalıdır. Ancak önceki yıllarda Güney Azerbaycan Türkleri hakkında İran'da herhangi bir resmi ve hükümet değişikliği, Güney Azerbaycan'da olası ulusal taleplere hiçbir şey vermeyeceği düşüncesinin hakim fikri ağır bastığı yönde değerlendirmeler olduğu da görülmektedir. Birincisi, Azerbaycan Milli Hareketi'nin talepleri, arzuları ve hedefleri sadece bir rejim değişikliği veya İran denen devlet talepleri değil, bizim de kendi hedef ve ilkelerimiz var ve bu çerçevede kaderimizi gerçekleştirebiliriz şeklinde fikirler olduğu da görülmektedir.
Hocam son 2 dəqiqəniz.
Bu süreçte Güney Azerbaycan ve diğer Türk bölgelerinde var olan okullarda ana dillerinde okutulmaması önemlidir. Sonuç olarak İran'da moleküler rejim çökse bile ülkede demokratik bir yapının kurulması neredeyse hiçbir şekilde mümkün olmayacağı hatırda tutulmalıdır. Bu arada unutulmaması gereken bir husus da İran devlet mekanizmasında derin bir Farsçılık fikri vardır. Ve bu strateji Türk ve Arap düşmanlığı üzerine bina edilmiştir. Bu yüzden İran'da moleküler rejim çökse bile bu mantalitenin değişmesi kolay olmayacaktır. Bu nedenledir ki rejim değişikliğinden ziyade bağımsızlık fikirleri öne çıkartılmalıdır. Eş zamanlı olarak Güney Azerbaycan Türkleri olarak dil ve kültür meselesini ele almalı ve uluslararası kuruluşları devreye sokarak bu konuda rejime baskı sağlanmalıdır. Güney Azerbaycan fikri ve iddiaları Kuzey Azerbaycan tarafından zaman zaman televizyonlarda diye desteklenmesi önemlidir. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda İran Kürtlerinin Mahabad gereken önemli çıkmalıdır. Çünkü Türkiye ile Güney Azerbaycan Türkleri arasında büyük bir tampon bölge oluşturma fikri elbette vardır. Diğer Azerbaycan tarafından bunun bir şekilde bertaraf edilmesi için girişimler yapılmalıdır. Ayrıca Güney Azerbaycan sınırları İran devleti tarafından değiştirilmiştir. Diğer İran'daki Türkler de birlik ve beraberlik ve fikir oluşması için girişimler yapılmalı, kullanmalıdır. Son söz olarak şunu diyebiliriz ki, 1972'de Türkiye NATO'ya girmekle Rusya, İran ve Çin coğrafyasıyla diyaloğu kısmen kesmiş ve coğrafyada diyalog kuramaz hale gelmiştir.
Çok teşekkürler hocam.
Ancak 1991 sonrasında Sovyet Rusya ile Türkiye, Türk dünyası ile birlik olmak ve beraberlik için büyük bir gayret içerisindedir. Azerbaycan Türkleri her türlü ve özellik gibi yapacak bir siyasi hareketler Türkiye, Azerbaycan'la Güney Azerbaycan
Çok teşekkürler hocam. Var olun, teşekkürler.
Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun. İsmail Cingöz bizim canlı bağlantımızdaydı Ankara'dan. İsmail Bey teşekkürler hocam. Var olun.
Sağ olun, saygılar.
Növbəti çıxışçımız yazar, şair Haşim Əmdar.